Merhaba arkadaşlar, ben Songül. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif bir açılım yapacağım. Sevgili dostlarım, hayatınıza güzellikler gelsin. Bugün de dün hatırlıyorsanız melek enerjisiyle bakmıştık. Melek enerjisini çağırmıştık. Bugün de filin bolluk bereket enerjisiyle falınıza açılım yapacağım. Biliyorsunuz ki fil sembolü geçmişten bugüne kadar bolluk bereket demektir. Sevgili dostlarım, hayatınız inşallah bugünden itibaren bunu yaşayacaksınız. Lütfen yorumlara da yazın. Birlikte ben de sevineyim sizin yaşadıklarınıza. Hayatınıza bu açılımı şifa olacak. Bu fil bolluk bereket enerjisi alacaksınız. Hissedeceksiniz hayatınızda, kendinizde, evinize, bir kendinize bolluk bereketin geldiğini. Şifalar olsun diyorum. Bugün de fillerin bolluk bereket enerjisiyle kahve falımızı açılımı yapacağız arkadaşlar. Bugün şöyle bir şey olacak. Zamansız bir açılım yapacağım izleyen niyetine. Ne zaman izlerseniz arkadaşlar o zaman geçerlidir bu fal. Her gün izleyene özel kahve falı paylaşmaya özen gösteriyorum. Kanalımla ilk kez karşılaştıysanız arkadaşlar videolarımdan haberdar olmak için takipte kalın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Bir nokta dahi olsa yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Evet, şimdi hemen fincanınızı daha fazla uzatmadan, sizleri bekletmeden açalım. Yorumumuza başlayalım arkadaşlar. Evet, şimdi benim ilk gördüğüm, herkesin bir bakış açısı var. Ben hislerim ve duru görüyle bakıyorum biliyorsunuz. Fincan benim için bir araç arkadaşlar. Ama ilk gördüğüm şurada, bilmiyorum, parmağımın ucunda gösteriyorum. Görüyor musunuz arkadaşlar? Evet. Bir bayan var. Şöyle bunu sonra getirelim arkadaşlar. Dışarıda, yani hane dışında saçını topuz yapmış bir bayan var. Bu bayandan bir haberiniz var. Tez günde geliyor arkadaşlar. Başında bayanın bir kuş var. Bu da kuş sembolü haber olduğunu gösteriyor. Sizi bir görüşmeye çağırıyor 2 gün içinde arkadaşlar. Resmi bir yerden bu bayan. Öyle söyleyeyim. Sizin bu bayan ölmüş bir yakınınızdan miras haberinizi veriyor telefonda.
Ve şöyle söyleyeyim, bu dar uzun bir arazi görünüyor ve buna bağlı olarak da artı, yani ikinci olarak da bir para görünüyor arkadaşlar. Bunları almak için sizi çağırıyor, haberdar etmek için arıyor ve gidiyorsunuz, görüşüyorsunuz. Hakkınızda hayırlısı olsun inşallah arkadaşlar. Yorumlarda da dediğim gibi belirtirseniz ben de sizler adına sevinmiş olurum. Arkadaşlar bugün demek ki ilk bununla başladık. Filin bolluk bereket enerjisi falımızda, açılımımızda da çıkmaya başladı arkadaşlar. İyi kodlayalım, iyi şeyler olsun hayatımızda arkadaşlar. Genel bir açılım olduğu için tabii bunu siz kendinize göre uyarlayın arkadaşlar. Bu herkesle enerji tutmayabilir. Çünkü genel kolektif bir açılım. Bazı kişilere tutar, bazı kişilere tutmaz. İyileri alın, kötüleri evrene yollayın arkadaşlar. Bunları da hatırlattıktan sonra açılımımıza devam edelim arkadaşlar. Havalardan bir mevsimsel geçiş yaşadığımız için sesim gelip gidiyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ara sıra bir su yudumluyorum. Boğazım ağrıyor biraz. Ama bu konuda dikkatli ve temkinli olun arkadaşlar. Çünkü sizin bu alacağınız miras parasına göz dikmiş etrafınızda. Şurada yine görebiliyor musunuz bilmiyorum. İnsanlar var. Bunları aldıktan sonra sizden beklentileri var bu insanların. Para olarak. Adında İ harfi var. Adında, soyadında, adının içinde olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar kimle enerjim tuttuysa onu da şurada gösterebilirim. Bir yüzük görüyor musunuz dibinde? Bir yüzük çıkarıyorsunuz parmağınızdan. Üzgünüm ama bir ayrılık var. Evin içinde büyük bir tartışma olmuş. Artık sevgiliniz olur, eşiniz olur. Bunu siz kendinize göre uyarlayın. Ama bu kendi isteğinizle değil arkadaşlar. Karşınızdaki insanı kötü görüyorsunuz. Bu size dışarıdan yapılmış bir negatif okumalar var. Sizi çekemeyen, kıskanan ilişkinizi. Hatta üzgünüm ama bir büyü yapılmış. Bunun etkisi altındasınız. Buna bir dikkat edin arkadaşlar. Ama bu yüzük çıkıyor arkadaşlar. Yani olmuyorsa da hakkınızda hayırlısı olsun. Eğer bir okuma varsa da bunun bir çözümünü bulun. Sizi böyle yönlendirebilirim arkadaşlar. Ve dediklerimi hayatınızda dikkate alırsanız bazı konularda daha üzülmeden çabuk atlatmış olursunuz arkadaşlar. Aklınızdaki kişiden de bir haber var. Şurada göstereyim. Ama ördek gibi çıkmış. Çok düşünüyor. Sizinle iletişime geçsin mi, geçmesin mi bir kararsızlık var. Üçüncü kişilerin bunu etkilemesi var arkadaşlar. Ama şöyle söyleyeyim.
Bu kişi çok düşünüyor. Bu insanların üçüncü kişilerin etkisi altında. Ama ördek sembolü de yavaş olduğunu gösteriyor önünde. Uzun bir zaman dilimi düşünüyor ama sizinle bir 2-3 ay içerisinde iletişime geçiyor. Sizi arıyor ve buluşuyorsunuz. Baş başa güzel vakitler geçiriyorsunuz. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar şöyle size göstereyim. Dışarıda şöyle bir görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın toprağın da üstünde bir cenaze haberiniz var. Uzak akraba olabilir, tanıdık olabilir, dost olabilir. Bu yakın bir zamanda 15-20 gün gibi bir zaman zarfında bu cenaze törenine katılıyorsunuz. Arkadaşlar şurada da şöyle gidelim. Şöyle. Şurada bir nar sembolü var. Tabii herkesin bakış açısı başkadır. Bu nar sembolü de bereket demektir arkadaşlar. Ve bugün fil enerjisiyle de iyice bir uyumlandık arkadaşlar. Bereketli bir maddi manevi arkadaşlar, bereketli bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Öyle söyleyebilirim. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur. Bu fala çıkan şeyler de arkadaşlar hep uyumlandı. Öyle niyet ettik. Çok güzel. Önümüzdeki 3 ay bol bereketli, bol güzel günler yaşayacaksınız. Maddi manevi. Hakkınızda hayırlısı olsun arkadaşlar. Yine bunları da yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Birlikte seviniriz arkadaşlar. Ben de size yol göstermiş olurum. Çok teşekkür ederim şimdiden. Dışarıdan birisi şöyle sizi bir şaşırtıyor. Kısa boylu, biraz tombik diyelim. Eli kolu dolu hediyeler içinde geliyor. Yani şaşırıp kalıyorsunuz. Nasıl böyle düşünebildi diye sanırım sizi şaşırtıyor. Şurada arkadaşlar, şurada göstereceğim size. Şöyle gidiyorduk. Şurada 3 kişi şöyle plan yapmış arkadaşlar. Bunlar bilmiyorum. Artık konu neyse siz uyanı alın, uyarlayın kendinize. Çünkü genel bir açılım, kolektif bir açılım. Size bir plan yapmışlar bir konu hakkında sizi ilgilendiren. Bu oyuna gelmeyin diyeceğim. Çünkü iyi bir şey değil. Bu kadın size bir tanesi diğerleriyle buluşmuş, akıl almış diyebilirim. Size bir duygu sömürüsü yapıyor. Sizi bir konuda kandırmaya çalışıyor. Dikkat edin arkadaşlar, oyuna gelmeyin. Yine burada bir uyarı var demişti dersiniz.
Arkadaşlar şimdi adında soyadında şurada gördüm. İ, T harfi olan iki kişiyle bir konu hakkında tartışıyorsunuz. Yine bunu kendinize göre uyarlayın. Dikkat edin arkadaşlar. Şurada da göstereyim hemen. Hemen hemen. Evet. Görebildiniz mi? Bakın bakın. Birebir çıkmış. Önünüzde bir kişi adeta diz çökmüş. Size bir hata yapmış. Bu ilişki, bir sevgili olayı görüyorum ben. Yalanlar söylemiş. Siz de şu an önünüzde diz çekiyor. Size bir hediye bile veriyor olabilir ve ağzıyla laf yapan bir kişi sizi kandırıyor arkadaşlar. İkinci şansı bence hak etmiyor. İkinci şans istiyor. Siz de inanmış gibisiniz. İki yüzlü bu arkadaşlar. Yine sizi üzer, yine sizi yorar. Benim gördüğüm bu. Ama tabii ki son karar sizin. Siz bilirsiniz arkadaşlar. Bu da bir uyarıydı. Dediğim gibi benim öngörülerim, hislerim, duru görüm, bakım, kahve açılım bakımım. Yani sizlere yol göstericidir. Hayatınıza uyarlarsanız bazı şeylerde üzülmeden atlatabilirsiniz. Ama yine de son karar sizin. Ama tabii dediklerimden de düşünerek yola çıkın derim. Şimdi arkadaşlar şurada bir çiçek görüyorum. Çiçek de iş teklifi demektir arkadaşlar. Siz umursamıyorsunuz, kale almıyorsunuz. Pek hoşunuza gitmiyor sanırım. Ufak geliyordur, maaşı azdır. Umduğunuz şartlar yoktur. Siz kendinizi yine uyumlayın arkadaşlar. Ama bu yani görünen yüzü bu olabilir ama hakkınızda çok hayırlı, bereketli bir iş teklifi derim. Buna da düşünebilirsiniz ve diğer bir iş teklifi, el sıkışma var. Ya da bu işinizde bir yükselme olduğunu gösterir. Çünkü aldığınız parayla bir ev dahi almayı düşünüyorsunuz. Çok bir yükseleceğinizi gösteriyor arkadaşlar. O şekilde görünüyor diyelim. Şurada da şimdi arkadaşlar tabağınızı da <clears throat> şöyle bir bakalım. Yine evinizin içinde bir göz çıkmış. Hala devam ediyor. Bu arınmalara devam edelim arkadaşlar. Okuma yapalım. Gül suyu, sirke, banyo suyumuza koyalım. Evimizi silelim. Arındırıcıdır bunlar arkadaşlar. Muhakkak iyi gelecektir. Arkadaşlar şurada göstermek istiyorum. Bir erkek yüzü çıkmış ve bir erkek bayan izleyicilerim bunu <laughs> alabilir. Erkek izleyicilerim de verebileceğini alabilir hediyeyi.
Öyle iki yönlü düşünelim. Bir kolye ucu, özel bir kolye ucu yaptırıp arkadaşlar onu kolye olarak özel tasarım gibi ya da çok hoşunuza giden bir kolye ucu olabilir. Bilmiyorum şimdi ne düşünüyorsunuz? Bu konuda mesela şöyle örnek vermek gerekirse sonsuzluk işareti gibi falan filan. Bunu siz yine kendinize alın arkadaşlar, uyarlayın. Bir hediyeniz var erkek izleyicilerim, bayan izleyicilerim bir hediye alıyorsunuz bu ilişki konusunda. Çok önemli ve güzel, sizin için ince düşünülmüş. Son olarak hakkınızda hayırlısı olsun. Son olarak da bunu söyleyelim arkadaşlar. Sizlere çok da sıkmak istemiyorum. Her gün yol göstermeye, hislerimle, durugörümle size devam edeceğim. Kanalıma abone olup beni takipte kalırsanız, desteklerseniz, nokta dahi yorum yaparsanız ya da bu size uyarılarımla, öngörülerimle verdiğim konularda yorumlara yazarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum ruhtaşlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.